Herkese merhaba. Bugün sizlerle Danone Süprix'in Marvel serisinden 3 adet daha açacağız. Biliyorsunuz daha önce de açtık. Bayağı ilerledik. Hatta Frozen serisini tamamlamıştık. O yüzden Marvel'den devam ediyorduk. Bu şekilde. Marvel'de de bayağı güzel ilerledik aslında. Şimdiye kadar Iron Man, Black Widow, Spider-Man, Hulk, bir tane daha Iron Man çıkmıştı. Tek aynı çıkan buydu. Ve Thor çıkmıştı. Kaptan Amerika ve Spider-Man'in iki farklı pozu eksik olan şu anda. Bakalım elimizde 3 tane var. Bakalım bulabilecek miyiz? Özellikle Kaptan Amerika'yı umarım buluruz diye düşünüyorum, umut ediyorum. O zaman hazırsanız hadi başlayalım. Bakalım bulabilecek miyiz? Evet. Önce hepsini birer çıkaralım. Evet, makasla kesmek daha kolay olacak. Evet, başlayalım bakalım. Aa, yine Iron Man çıktı. <laughs> Evet, tek çıkan Iron Man'di ve sürekli Iron Man çıkıyor. Olsun bakalım. Devam edelim. Sanki Thor gibi bu da. Evet, Thor çıktı. Bakalım. Sonuncu. Hadi. Aynı Iron Man. <laughs> Evet. Bayağı bir Iron Man'imiz oldu. Bu dördüncü Iron Man. Çıkaralım.
Evet, yine bulamadık Kaptan Amerika'yı. Demek ki almaya devam edeceğiz. Umarım bir sonrakinde bulmuş oluruz. Cidden bulmak istiyorum artık. Yine Iron Man. Bakalım Kaptan Amerika'yı bulana kadar devam ediyoruz. Umarım yakın zamanda bulacağız. Yine bir sürü Iron Man'imiz oldu. İki tane Thor olmuş oldu. Bakalım devam edelim. Bir sonrakinde umuyorum ki Kaptan Amerika'yı ve diğer Spider-Man'leri bulmuş olacağız. Bakalım o zamana kadar ya da hepsini çiftleyeceğiz. Göreceğiz. Bakalım. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.